Merhaba, ben Zeliha Çelik. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Denizcilik İşletmeleri Yönetimi Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Denizcilik İşletmeleri Yönetimi Merkez Kampüs'teki Denizcilik Fakültesi'nde bulunmaktadır. Geleceğin denizci yöneticilerini ve işletmecilerini yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. 2016-2017 yılında ilk öğrencilerini almıştır. Genel olarak aldığımız dersler temel işletmecilik ve yöneticilik, deniz hukuku, temel ve mesleki denizcilik, lojistik ve ulaştırma alanını kapsayan derslerdir. Denizcilik Fakültesi'nde bulunan köprü üstü simülatörü, sıvı yük elleçleme simülatörü, gemi makineleri simülatörü ve seyir laboratuvarı gibi atölye ve laboratuvarlarımız vardır. Derslerin işleyişi ve hocaların isteklerine göre bu laboratuvar ve atölyeleri kullanabilmekteyiz. Bölümümüzde 2. ve 3. sınıfın yaz döneminde yapılması gereken liman ve işletme stajı olmak üzere iki zorunlu stajımız vardır. Mezuniyet projesi olarak bitirme tezimiz vardır. Öğrenciler tez konularını seçme hakkına sahiptir. Bölümden mezun olduktan sonra özel sektörde ve kamuda iş bulma imkanımız var. Özel sektörde limanlarda, marinalarda, tersanelerde ve diğer denizcilik ve lojistik şirketlerinde iş bulabiliriz. Kamuda ise Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı ve buna bağlı kurum ve kuruluşlarda iş bulma imkanımız vardır. Bu bölümü tercih etmemin sebebi denizcilik sektörünün büyümekte olan bir sektör olması, küresel olması ve sektörde mezunlarımıza ihtiyaç duyulduğundan dolayı kriz anında bile iş olanaklarının fazla olmasıdır. Üniversitemizi tercih etmemin amacı akademik kadronun sektörden geliyor olması, Bandırma'nın liman kenti olması, çevredeki liman, acente, kurum ve kuruluşların yoğunluğu, üniversitenin Erasmus teşviki ve Erasmus imkanlarının fazla olmasıdır. Bölümü okurken yararlandığım imkanlardan ilki kütüphanemizdir. Uygulamalı derslerimiz için laboratuvarlarımız, Denizcilik Fakültesi için Dragon Boat, dalış ve balıkçılık için gerekli ekipmanlar mevcuttur. Sosyalleşebileceğimiz ve kariyer odaklı network sağlayabileceğimiz topluluklarımız vardır. Ben en çok denizcilik kariyer topluluğunu ve kütüphanemizi kullanıyorum. Mezuniyet sonrası işi öğrenmek ve dilimi geliştirmek için yurt dışına çıkmayı, ardından Türkiye'ye dönerek sektörün önde gelen firmalarında çalışmayı istiyorum. Bölümü tercih edecek adaylara tavsiyem, öncelikle bölüm ve meslek hakkında bilgi sahibi olmalarıdır. Biz kaptan olmuyoruz, böyle yanlış bir algı var. Bunun bilincinde tercih yapılmasını tavsiye ederim. Ayrıca gelmeden önce yabancı dilinizi geliştirmenizde fayda var. Denizi seviyorsanız ve küresel çapta bir iş yapmak istiyorsanız hepinizi bölümümüze bekleriz. Üniversite sınavına girecek bütün adaylara başarılar diliyorum.